Söz vermiştin, ağlamak yok, üzülmek yok, darılmak yok, gücenmek yok, incinmek yok, kırılmak yok. Söz vermiştin, söz vermiştin bu yolda yorulmak yok.
Söz verdiğin umutların arkasında durmadın. Ve sen bu saatten sonra ne yaparsan yap, bu yüreği susturamazsın. Senin için kıyıya çektiğim yarınlarıma iyi bak. Bana bıraktığın acıların isyanını savuruyorum ayaklarına. Her ne kadar uzaktan baksam da sana, suskunluğun bir tokat gibi çarpıyor ruhuna. Vicdanın, merhametin yakmıyorsa içine yer, hiç sevmemiş gibi incitmem seni inan. Çok zordu seninle yürümek, zordu işte. Sen zorlaştırdın bu sevdayı. Gözlerine her baktığımda bedelini istedin bakışlarımın. Oysa ne kadar masumdu, ne kadar temizdi içimdeki yerin. Hayata sen küstürdün sen. Ellerimden sen aldın umutlarımı. Şimdi hiçbir şey olmamış gibi durma karşımda. Kapılarımı sonsuza kadar kapatsan da kendi karanlığında kayboluyorsun. Ve ben senin aldığın her nefesi yazdığın sözlerle kesiyorum şimdi. Af dileme benden. Yalandan sözler verip öfkeme damla olma artık. Hayal kurmayı çoktan unuttum ben. Alın terimle kazandığım yalnızlığımı, mutlu olduğum her anın gölgesinde kuruttum umutlarımı. Artık senli rüyaların yastığına başımı koymam. Bu yürek senden yana olmaz artık. Olmaz.
Sahipsiz hüzünlerin yolcusu. Gözlerimin izini bırakıyorum sana. Her aynaya baktığında acımı hissedeceksin. Avuçlarına dolan yalnızlığın nasırlaştıracak yüreğini. Uyuyunca geçmeyecek. Söz veriyorum sana. Hiçbir zaman geçmeyecek. Gözlerindeki iz hiçbir zaman, hiçbir zaman geçmeyecek.